Evet arkadaşlar, bu arabamızın adı Mustafa. Mustafa, evet. Mercedes bunun adı. İbi. O yedi. Yani bu arabalar. Bunun üstünde, bunun kaktüsünde yani işte bam. Arabanın adı Mercedes de Jeep araba diyebiliriz. Ve de Mercedes diyebiliriz. Hmm, tekerleklerinin bakın. Güzel. Burada araba, arabalar. Hmm, bu araba bence bunun üstünde gidebilir mi? Toprakta gidebilir. Ama yolda gidebilir. Ama bu da açık araba olmadığı için. Bu oyuncak arabam. Oynayabilirim. Bu benim oyuncak arabam. Yani bunun üstünde bir sağ, bir de burada koltuklar. Hmm, bunu robota dönüştüreceğiz. Hiç dönüşmüyor ki. Bak bak. Bu arabanın e, içinde topraklar var ya, onun içinde toprak denir. Aslında <laughs> onu öyle koydum, o yüzden topraktır. Onun içinde de var arabanın, yani nasıl duracak gitti ama. Alırız ama bunun kalbisinden de bazılarında da sıralar. Ama bunda da var ya, bunları sündür. Yani burası da var yani. Yani de buraya sürün ha, buraya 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 diye. Yani üst koltuklu. Yani dört koltuk var. Ama ben bu arabayı çok sevdim. Yani bunun kalıbı açılır. Bunun üstünde açıldı. Bunun üstünden açıldı.
Hop hop ki evet. Şimdi başlıyoruz. Öbür tanesinde e, bunun koltukları var. Onun üstünden dizebilir. Yani e, işte bu araba böyle cipler de dedim. Onun üstünde koltuklar vardığı için e, bu arabanın içinde koltuklar var ya. Bu arabanın cibi denir yani. Yani bu arabanın koltukları var. Onun içinde arabanın da o koltuğu olmak için bence bunun arabanın cip koyacağız. Yani onun adı malzemesi de olabilir. Malzemesi yani kapılı açılıyor ya. Onun işte. Bunun kapıları da kapanabiliyor. Ama bunun üstünden ne gidebilir. Arabanın üstünden de. Ama bu arabanın tekerlekleri dönebilir. Onun da onun arabanın gider. Onun üstünde. Ve araba gider. Aman aman. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Buradan evet. Güneş. Güneşli olacak. Hı. Tamam. Bir parçalarını da gidebilir yani. Bu arabanın e, bunun üstüne koltuklar gider. Te, bunun tekerleklerinden koltuğunu elebilir yani. Yes, bu araba tekerleği düştü. Düştü yaşlıyı da alabilir. Ama yanlış şekilde olduğunu bilseydik bahsetmemiştim. Bahsettiğimde bu arabanın yani burayı desteğim artık lambaları istiyorum. Tamam, lambalar yanar. Tabuğunu da yanar ve arkası. Arkasında böyle bir yazıyı çıkartmıştım ben yaşında çocuktan. Biraz beş yaşında. Biraz büyükten. Ama buradan böyle bir soru almıştık. Biraz beş yaşındayken almıştık biz bu arabayı. Sevmiştim ben de. İşte çok sevdim bu arabayı çünkü nasıl gidiyor biliyor musunuz? Işıklar kadar gider.
Çok güzel gidebiliyoruz. Hadi bu arabada da çok güzel gidiyor. Dördü işte. Çocuk araba gider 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 gider. Bu onun toprakta istediği olur. Bir de. Ve araba bir daha gider. Yani bu arabanın kafası var. Kafası da bunu üstünden kapatır. Bir üstünde var yani. Ama bunun altından da kalırdı. Olur. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi bu arabayı bu kamyon yani yarış. Bu kamyonlar gider yani. Baksanıza. Bu arabanın da kapron, kablon traktör gidebilir yani. Üstünden de sonra da döner. Görüşürüz.